Gerçekten hiç bilmiyorum. Ve sanırım bu kredi de onaylanmayacak.
Ama bütün evrakın tamam mı oğlum?
Orası öyle. Ama ben yine de sanmıyorum.
Manav, seni düşündüren bu mu? Satiş'in bu krediyi bilerek onaylamayacağı mı?
Hayır amca. Satiş öyle bir şey yapmaz. O kötü niyetli biri değildir. Önemli olan verdiğim belgeler. Onları kredi için yeterli bulmaları.
Bir şey soracağım. Niçin Satiş'e gittin sen? O adamın ne kadar art niyetli olduğunu bilmiyor musun? Seni o evden çıkarken gören o adam da öyle değil mi? Ve sen hala ona gidiyorsun. O adam Archana'nın ailesini çok iyi tanıyor. Kredi talebine asla onay vermeyecektir.
Bu doğru değil. Belgelerim yeterli bulunursa krediyi onaylarlar.
Peki. Sen saf olabilirsin Manav. Ama ötekiler öyle değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.